yüz gün altında yapılan kiralamalar, kısa dönem kiralama olarak turizm amaçlı kiralık olarak değerlendiriliyor. Halk arasında Airbnb düzenlemesi olarak bilinen konutların turizm amaçlı kiralanması faaliyetlerinin düzenlenmesini amaçlayan yönetmelikteki yeni düzenlemeye göre bir konutun yazlık olarak kiralanabilmesi için apartman veya site sakinlerinin onayı şart. Bu durum çok sayıda konutun bulunduğu alanlar yerine müstakil konutların tercih edilmesine neden oluyor. Kiralık yazlık ilanlarında da müstakil konutların öne çıktığı görülüyor. Bu düzenleme tatilcilerin müstakil seçeneklere yönelmesine ve bu tür konutların daha fazla tercih edilmesine yol açıyor. yüz günün üzerindeki kiralamalarsa konut kiralama olarak değerlendirilirken yönetmelik dışında kalıyor. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy, turist verileriyle konaklamada doğru bilgiye ulaşmak için tüm dünyada olduğu gibi bu sürecin yasal zemine kavuşacağını açıklamış, yönetmelik Aralık ayı sonunda hayata geçirilmişti. Yeni düzenlemeye göre konutta turizm amaçlı kiralama faaliyeti yürütülmesinin uygun görüldüğüne ilişkin bağımsız bölümün bulunduğu binada yer alan konut, nitelikli tüm bağımsız bölümlerin kat malikleri tarafından oy birliğiyle alınan kararın noter onaylı örneği isteniyor. Eğer izin başvurusunu konut işletmesi ya da seyahat acentesi yapıyorsa, kiraya verenin onayıyla yönetim işletmesinin de onayını gösteren belge talep ediliyor. Milliyet'in haberine göre aynı binada aynı kiraya veren adına izin belgesi talep edilen konut sayısının beşi geçmesi durumundaysa, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı isteniyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı sezon öncesi izinsiz işlemlerle ilgili yoğun bir takip sürecini de başlattı. Buna göre özellikle ilan siteleri mercek altında. Turizmciler iki bin yirmi dört sezonunda izinsiz uygulamaların sürebileceğini ancak cezalarla sistemin ilerleyen dönemde daha uygulanır olacağını ifade ediyor. Konutların turizm amaçlı kiralanabilmesi için turizm amaçlı kiralama sözleşmesi yapılmadan önce izin belgesi alınması zorunlu. Ancak bu zorunluluk yüz gün altındaki kiralamalar için geçerli. yüz günün üzerindeki kiralamalar emlak konut kiralamanın konusu olarak turizm dışında kalıyor. Buna göre sistem dışında kalmak isteyenler yıllık ve sezonu uzatarak kiralama yapan aracılardan da faydalanmak istiyor. İzinsiz kiralama faaliyetine ilk tespitte yüz bin lira ceza ve on beş gün içinde izin belgesi alma süresi veriliyor. on beş günde izin belgesi almadan faaliyete devam edene bu sefer beş yüz bin lira idari para cezası uygulanıp tekrar on beş gün süre tanınıyor. Bir izin belgesi olandan kiralama yapıp üçüncü kişilere kiralayanlara, mesken olarak kiraladığı konutu yazlık olarak kiralayana, izin belgesi olmayan konutların kiralanmasına aracılık edenlere her bir sözleşme için yüz bin lira ceza uygulanıyor.